Ya işte çok da aslında ılımlı Müslüman da olmamak lazım. Bazı çizgilerimiz olması lazım.
Kesinlikle.
Kırmızı çizgilerimiz olması lazım. Hep kırmızı çizgi diyoruz ama o kırmızı çizgilerin altını gerçekten çizebilmemiz lazım. Yani ne şiş yansın ne kebap olmamamız lazım. Müslüman olarak bazı şeyleri ortaya koyabilmemiz lazım.
Ne şiş kebap ne yansın diyorsunuz ya, bu ne Hristiyanlıkta var ne Yahudilikte var. Şu an görüyoruz mesela. Yahudiler oldukları gibi davranıyorlar yani.
Tabii tabii.
Hristiyanlar oldukları gibi Yahudilerin arkasında duruyorlar. Biz Müslümanlar olarak yok onlara şirin görünelim, onlar hakları makları falan.
Evet.
Aslında bir tek İslam Yahudilerin ve Hristiyanların haklarını garanti altına aldı. Çünkü hocam bunlar gördüler. Osmanlı döneminde biz iyi yaşıyorduk Yahudiler ve Hristiyanlar olarak. Haklarımızı alıyorduk. Zaten bunlar zimmi. Yani men ade zimmiyen fakat adani buyuruyor Hazreti Peygamber. Kim bir zimmiye karşı, kim bir zimmetliye karşı düşmanlık beslerse bana düşmanlık beslemiş olur diyor Hazreti Peygamber. Dolayısıyla bunlar zimmetlerimizdi. Ama şu an görüyoruz biz iyi davrandık ama onları görüyoruz şu an. Oldukları gibi davranıyorlar. Dolayısıyla biz Müslüman olarak sen bizim tebaamızsan evet hakların varsa alırsın ama sen düşmansan, muadiysen, düşmanlık besliyorsan yani gerekli e, cevabı alırsın yani.
Cevabını alırsın.
O da cihatla olur.